Vallahi Emrecim pek iyi değilim. Biliyorsun bir süredir yatağımdan ayrıyım. E, yatağımdan ayrı kalınca da yani insanın gerçekten iyi olması e, çok zor. Ki zaten iyi olmayacağımı da Türkiye'de ilk yazan gazeteci de benim biliyorsun. Köşemde yazmıştım, burada söylememiştim ama burada köşeyi takip etmeyen okur. <laughs> Şaka yapıyorum. Fatih Altaylı yok, izindeymiş bir hafta. Hayatımızda boşluk oluşmadı mı ya? Ne kadar alışmışız değil mi? Ben valla yüklediği gibi açıyorum, dinliyorum sanırım. Bazen böyle bir saat, bir buçuk saat geç oluyor falan ama işimden dolayı yani. Yoksa ilk fırsatta hemen açıyorum. Araba bile kullanıyor olsam bir yandan çalıyor, dinliyorum mesela. Ben de onun yokluğunda gündemleri biraz onun formatında yorumlamak istedim. Böyle madde madde kendime notlar çıkardım. Çünkü benim burada bir Emreciğim yok. Hem belki dedim onun izleyicilerden de böyle bir elli yüz kaparız yeni izleyici ama zaten yeni izleyici varsa da ne diyor bu gerizekalı diye şimdiye kadar çıkmıştır kanaldan. <laughs> Biz yine kendi izleyicimizle, bizi tanıyanlarla o zaman gündemi yorumlamaya başlayalım. İlk gündem maddemizde tabii ki ben şahsen Türkiye'yi en çok ilgilendirdiğini düşündüğüm gündem maddesine ayırdım ilk maddeyi. Venezuela'da yapılan seçimlerde dostum Maduro'nun partisi yüzde seksen küsür oy olarak meclis çoğunluğunu tekrar ele geçirdi. Hem de öyle böyle bir çoğunluk değil yani, bayağı meclis çoğunluğunu ele geçirdi. Seçimlere katılım da yüzde kırk küsür oldu. Şimdi diyeceksiniz ki tamam da yani kardeşim bunun Türkiye'yi ilgilendiren yanı neresi? Ama bakın dikkatli düşünün. Geçen sene yapılan başkanlık seçiminde dostum Maduro böyle hani dünyanın belki en şaibeli seçiminde yüzde elli bir küsurla zorla başkan olmuştu. Ve üzerinden geçen bir senede bakın oylarını yüzde elli birden yüzde seksen üçe çıkardı, yüzde seksen küsurlara çıkardı. Elbette düşünebilenler için bunda nice ibretler vardır. Bunun dışında ülkemize gelirsek Özgür Özel'in bir ortak masa, bir çözüm masası önerdiğini gördük. Yani meclisteki diğer tüm partilerin de katılımıyla sayısı gayet yüksek olan bir çözüm masası önerdiğini gördük ki aynı öneriye Devlet Bahçeli'nin de biliyoruz daha önceden dillendirdiğini, sıcak baktığını. Dolayısıyla mecliste yakın zamanda böyle bir çözüm masası girişimi en azından görebiliriz. Tabii ki Özgür Özel bir gün öncesinde mesela biz bunlarla ne yapmayız demişti ya, bir şey bile yapmayız demişti. Hani dalga geçer gibi bir şey söylemişti ama şimdi görüyoruz ki ortak bir çözüm masası öneriyor. Ve yine verdiği özel röportajda diyor ki evet Türk'ün sorunu vardır ama Kürt'ün daha çok vardır falan diyor. Hani bu konuları çözmek üzere bir masa öneriyor, bir çözüm masası öneriyor. Aslında biz bunu tabii karşının oyununu oynamak diye yorumlamıştık daha önceki bölümlerde. Hatırlarsınız Özgür Özel'i AK Parti'nin belirlediği kurallar üzerinden oyun oynamayı kabul ettiği için, yani bu oyunu oynadığı için Özgür Özel'i ağır şekilde eleştirmiştik. Çünkü demiştik ki karşı taraf kuralları belirlerse senin bunu kazanma şansın yoktur demiştik. Şu anda da aslında olan bu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Özgür Özel eğer bu ikinci sahte açılım sürecinde Bu masaya oturursa dediğim gibi, daha önce söylediğim gibi bu bedeli ödemeye ortak olur. Çünkü bu masadan bir çocuk çıkmayacağı belli. Bu kuyudan su çıkmaz. İşte bu karşının oyununu oynadığında yeniliyorsun, anladın mı? Bak feminizm de öyle yenildi mesela, bir örnek olsun diye söylüyorum. Feminizm nasıl çıktı ilk? Dediler ki kadınlara da eşit haklar. Çünkü eskiden gerçekten yani bundan yüz yüz elli yıl önceye gittiğinizde erkek ve kadın arasında ciddi bir eşitsizlik vardı. Ve feminizm diye bir hareket doğduğunda bin dokuz yüzlerde dediler ki artık kadınlar erkeklerle eşit olsun. Çünkü biz de sizin gibi bir insanız. Cinsiyetimizi kendimiz seçmedik. Eğer sizin inandığınız bir tanrı varsa bizi de o yarattı yani, anladın mı? Eğer bir tanrıya inanmıyorsanız da yani biz hepimiz ahlaki olarak eşit insanlarız. Eşit hislere sahibiz. Bizim de hayallerimiz, amaçlarımız var. Biz de bazı şeyler yapmaya muktediriz yani gibi böyle hani teorilerle, tezlerle ortaya çıktılar. Ondan sonra tabii feminizm karşıtlarının, yani kadınların eşit olmasına bile karşı olan tarafların yaptıkları bu çizgiyi aşan saldırılara onlar da aşırılaşarak tepki verdiler. Yani ne dediler? Artık iş öyle bir noktaya geldi ki iki binlerle beraber dediler ki kadınların erkeklere ihtiyacı yoktur. Erkekler kadınlara muhtaçtır. Kadınlar şöyle olmalıdır, böyle olmalıdır. Kadının işte beyanı esas olmalıdır falan gibi. Böyle biraz daha uç noktada taleplerle ortaya çıktılar. Bu da şu demek oldu. Aslında karşı taraf aşırılaştıkça sen de aşırılaştığın zaman karşı tarafın belirlediği kurallar dahilinde bu oyunu oynamayı kabul etmiş oluyorsun. Halbuki bir mücadelede beklenen karşı tarafın böyle kurallar koymasına, yani olayın ne kadar vahşileşeceğine bile karar vermesine izin vermemektir. Yani her zaman o kuralları yıkan, bakın total bir kaostan bahsetmiyorum ama bir şekilde o düzeni bozan hamleler yapmak gerekir ki karşı tarafın planı bozulsun. Halbuki feminizm o da uç noktalara kayarak bakın son yıllarda dünyada olabildiğince artık destekçi kaybetmeye başladı. Aslında hiç alakası yokken iki bin ondan sonra artık hayatımıza giren bazı woke akımlarından çok etkilendi ve hatta adı onlarla anılmaya başladı. Ve bence bu tarih nezdinde kadınlara bir eksi yazar. Şimdi benzerini Cumhuriyet Halk Partisi'nde görüyoruz, anladınız mı? Karşı tarafın oyununu oynuyor. Düzeni bozacak hamlelerden kaçıyor, çekiniyor. Yani gidip de işte boykotu devam ettireyim, yok ne bileyim işte hedef göstereyim bakanların şirketlerini, bu sosyal medya trollerini besleyen damarları keseyim falan demiyor. Ne yapıyor? Kendi de başka sosyal medya trolleri tutuyor. Diyor ki AK Parti'nin diyor işte bilmem kaç bin trolü varmış, biz de diyor bütçe ayıralım, biz de bu kadar troll tutalım diyor. Ama işte bak o zaman sen karşı tarafın oyununu oynamış oluyorsun, anladın mı? Halbuki burada kural kırıcı, grev kırıcı bir şey yapman lazım. Out of box düşünmen lazım dediğim bu yani. E şimdi grev demişken bu İzmir grevinden de bahsetmemek olmaz. Zaten görüyorsunuz ki Özgür Özel kendisi Antalya'da, İzmir'de Türkiye'nin en büyük üçüncü şehrinin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük kalesinin belediye başkanı eline giymiş eldivenleri kordonda çöp topluyor. Özgür Özel de Antalya'da Kürtlere, Lazlara, Türklere, bilmem bütün ırklara selam gönderiyor yani. Bir şekilde Selam olsun diyor yani Ekrem İmamoğlu'na selam olsun. Bütün buradaki Laz kardeşlerime, Kürt kardeşlerime, şunlara bunlara selam olsun. Şuna buna selam olsun falan diyor. Sonra bir yiğidim aslanım çalıyorlar. Sonra diyor ki işte Erdoğan bizi diyor böyle böyle suçladı, darbe yaptı, cuntacı bunlar falan diyor. Sonra da diyor ki ama diyor bu halkı yıldıramayacaksınız, bu halkı baskı altına alamayacaksınız falan filan diyor. Ya arkadaşlar ülkede bir hayat devam etmiyor mu şu an? Şu an böyle bir Türk halkının esareti falan mı söz konusu? Yani şimdi İzmir'de böyle bir problem yok mu şu anda? Mesela Türkiye'nin en büyük üçüncü şehrinde senden seksen bin küsur maaş istiyorlar. Greve gitmişler disk misk. Hani bu asgari ücret açıklanırken falan yani bir çıkıp da bir açıklama yaparsın değil mi? Hani tamam masada olmayabilirsin karar verilen masada ama çıkarsın bir şey söylersin. O zamanlar mikrofon uzatıldığında hepsi ne diyorlardı? Bizim asgari ücretle çalışan kimsemiz yok ki, bizi ilgilendiren bir şey yok ki falan diyorlardı böyle. Adam diyordu ki benim çalışanım şu kadar işte asgari ücretle çalışan oranım bu kadar. Ya tamam ama sen şimdi bu ülkede bir sürü kişi yirmi bin yirmi iki bin bandında geçinirken hak mı yani sen seksen bin küsur istiyorsun? Ama bunu düşünemiyorlar. Ağızlarında ezber söylemler var. Bakın bunları savunanların da ağzında aynı ezberler. Diyorlar ki emek hakkı kutsaldır, emekçinin hakkını verin. Ya tamam verelim. O zaman evimize bir tane adam gelsin boya yapsın. Ne yapacağız? Adam nikahına mı alacak bizi yani? Nedir bu emeğin hakkı mesela? Benim evimi boyayan adama ben ne vermeliyim mesela? Emekçinin hakkı asla ödenmez. Emekçinin hakkı kutsaldır. Nasıl kutsaldır ya? Ben zaten boyarım ki evi. Benim vaktim yok. Ben ona harcayacağım vakitte kendi işlerime baktığımda daha fazla para kazanıyorum. O yüzden ona buradan bütçe ayırıyorum. Anladın mı? Modern ekonomi. Anladın? Kapitalizm. Hepimizin bir şekilde içinde bağlı bulunduğu şey. Üretim araçları hiç kimsenin değil. Üretim araçları o üretim araçlarının üretilmesine katkı koyanların, belki sermaye koyanların, belki de doğrudan gerekli diğer malzemeleri, ham maddeleri belki de koyanların. Saçma saçma böyle yüz yıl öncesinin ekonomik teorileriyle ya yüz yıl öncesinin ekonomik teorisinin yüz yıl sonra bugün hala geçerli olma şansı var mı gerçekten? Hiçbir şey değişmedi yani ya da ne bileyim detaylar değişse bile ana felsefe aynı kaldı. yüz yıl önce, yüz yirmi yıl önce yazılmış kitaplara göre şimdi ekonomi mi yöneteceğiz? Ya da ekonomi mi konuşacağız? Sendikalaşma şöyledir böyledir. E sendikalaşmışlar görüyoruz şimdi. Bir tane iktidarın yönettiği belediyede böyle bir protesto görebilir misiniz? İktidarın yönettiği belediyeler arka arkaya yirmi beş otuz binlik minimum ücretleri imzaladılar. Bakın DİSK'in kendi bağlı bulunduğu bazı başka belediyelerde de kırk binler, kırk iki binler hesaplandı. Bunlar imzalandı, kabul edildi. Ama şimdi İzmir'e gelince aslında problem de şu. Daha önce başka bir sendikaya bağlı azınlık bir gruba daha farklı bir ödeme yöntemi teklif edilmiş ve bunlar o şekilde çalışıyormuş Tunç Soyer zamanında. Şimdi bu DİSK de diyor ki bizim de işçilerimize aynı onlar gibi şartlar ver. O hesapla da diyor bizim işçimiz şunu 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 hak ediyor diyor. Yoksa diyor biz diyor çöpleri toplamıyoruz diyor. Yani tamam şimdi sendikalara saygı duymak gerekir. İşçinin örgütlenmesi iyidir, şudur budur. Hepsi tamam ama arkadaşlar yaptığınız işin bir katma değeri yok. Yani yaptığınız iş sıradan insanların boş zamanlarında zaten bir meslek olarak vakit ayırmadıkları bir iş. Yani bir meslek olarak yapmaya değer bulmadıkları bir iş, anladınız mı? Sizin de bu işi yapma sebebiniz zaten diğer kualifikasyon gerektiren işleri yapamamanız. Hayatın Gerçekleri var. Hayallerle yaşayanı hayat böyle gerçekleriyle tokatlarmış. Hayatın gerçekleri var. Bu ülkede bundan on sene önce eğer herhangi bir belediyede bu eylemleri yapsaydınız, ki biz bunun çok daha ağırlarını izledik. Polis nasıl müdahale ediyordu görmüşsünüzdür. Toma öyle bir su sıkıyor ki adam boğulma tehlikesi geçirdi, yerde yatan adam. Nefessiz kaldı. C P R'la falan geri döndürdüler adamı. Yani şimdi bu arkadaşlar C H P'li belediye, tamam güzel. Zamanında da işe alınmışlar bir önceki başkan zamanında, ki o önceki başkan da zaten Kılıçdaroğlu ekibinden diye tasfiye edildi biliyorsunuz. Yeni C H P yönetimiyle beraber aday gösterilmedi. Hatta sonrasında da Özgür Özel'e karşı hani adaylığı falan filan da konuşuldu. Şimdi o başkan döneminde işe alınan kişiler şu anda böyle bir grev düzenliyorlar yeni başkana karşı. Tabii bu böyle nereden baksan mideleri bulandıran bir durum. Allah kimseyi yani ülkede yirmi bin yirmi iki bin bandında, bırak onu on dört, on beş, on altı bin bandında emekliler şurada üç beş gün sonra Kurban Bayramı kutlayacakken, buruk buruk Kurban Bayramı'na girecekken, tabii ki birçoğu dini vecibesini yerine getirememenin huzursuzluğuyla geri kalan bütün seneyi geçirecekken, böyle bıyıkları dudaklarını örtünce kendini böyle bir ideolojinin kahramanı sanan abilerimiz televizyonda seksen binin pazarlığını yapıyorlar. Şimdi Allah kimseyi bu duruma düşürmesin. Kimseyi de bunu savunacak duruma da düşürmesin. Ben şu an partiler üstü bir şey konuşuyorum bak. Kimseyi Allah bu durumu savunacak duruma düşürmesin. Çünkü ülkenin geri kalanı bunu izlerken içinden öyle şeyler geçiriyor ki yani kimse ona maruz kalmak istemez. Ve bu hisler var ya, bakın bu insanların size yaptığı bu hisler ömür boyu da arkanızdan gelir yani. Kazanan olamazsınız sonunda. Ben hayattan bunu öğrendim net şekilde. Herkese her zaman da iddia ederim bunu yani. E tabi bir de belediyeler demişken belediyelere düzenlenen operasyonlar da var biliyorsunuz. Ülkede artık Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanıysan ya da belediyede görevli biriysen artık sen de kulağın kapıda, evde hazır çantanla bekliyorsun yani, her an gelip alabilirler değil mi? Hırsızlık yaptı derler, uğursuzluk yaptı derler demediler mi? Herkese diyorlar. Ya Melih Gökçek çıktı dün şey dedi. Ya dedi bu ülkede dedi hırsız deyince aklınıza hangi parti geliyor dedi. Yüzsüzlüğün seviyesi bu yani şu anda, anladın mı? İndikleri en aşağı seviye bu şu an. E böyle ortamda da senin belediyene acır mı bu adam? Acımaz. Belediyelere arka arkaya şu anda tırpan vuruluyor. Ki zaten ben bundan bir, bir buçuk ay önce bir video çekmiştim, hatırlarsınız. Çok tepki almıştım ama orada demiştim ki bu noktadan sonra yani Özgür Özel'in bu mitingleri dağıtması ve boykotu böyle arada kaynatması, neredeyse hani bitirmesinden sonra artık bu noktadan sonra Erdoğan'ın sanatını icra ettiğini göreceksiniz demiştim. Erdoğan'ın yaptığı en iyi şey bu ve şimdi Erdoğan sanatını icra edecek. Madem demiştim engelleyemiyor muhalefet, çünkü bu politikalarla bunu engellemek imkansız demiştim yani. Rakibi tanımıyorsunuz da. E madem engelleyemiyoruz bari demiştim izleyelim, tadını çıkaralım. Şu anda da muhalefete yani bu operasyonlarla ilgili önerebileceğim şey bu. Zamanında Özgür Özel'in bu mitingleri dağıtmasına, boykotu bu kadar büyütmemesine, hatta yani böyle sürekli yan çizip de ya işte Espresso Lab'i ben demedim de gençler istedi, ben de şimdi işte size dedim ki şöyle şöyle falan böyle Saçma sapan insanın tüylerini diken diken eden, asla bir hareketin liderine yakışmayan sıradan insan açıklamalarıyla, anladın mı? Sıradan insanların yapacağı şekilde açıklamalar yapmasıyla ben zaten artık bu işin geri dönüşü olmadığını söylemiştim. Bu noktadan sonra hiç yok. Aradan bir, bir buçuk ay geçti. Bakın ben açık söylüyorum. Ekrem İmamoğlu'nun Recep Tayyip Erdoğan hayattayken herhangi bir şekilde artık gün ışığı görmesi arkada avluda olur. Ve bu gerçekten kahredici bir durum. Üzücü bir durum yani. Adamın bari bir yani bir suçu muçu çıksaydı ortaya, bir şeysi çıksaydı, değil mi? Anladın mı? Ama bak Ekrem İmamoğlu'nun ismini, sesini, imzasını, görüntüsünü, aramızda muhabbet etmeyi, birbirimize Ekrem İmamoğlu diye fısıldamayı, her şeyi sırayla yasaklıyorlar. Yasaklamaya devam edecekler. Ekrem İmamoğlu hiç yaşamamış gibi olacak. Yani en azından hedefleri bu. Tabii ki bu esnada inşallah enteresan gelişmeler olur da planları suya düşer veya işte reis belki sanatını eski ustalığıyla icra edemez falan demek zorundayız. Çünkü bu muhalefetten gerçekten hiçbir şey olmaz. Çok net söylüyorum bak. Çünkü hiçbir şeyin analizini yapamıyorlar ya. Bak şu anda bir payitahtlık söz konusu, anladın mı? Şu anda Erdoğan'a muhalefet ettiğin zaman vatan hainliğiyle yargılanıyorsun. İsmi bu değil ama şu an bir padişahlık olsaydı ve sen padişahı eleştirseydin başına aşağı yukarı aynı şeyler gelirdi. Sadece o zaman idam vardı. Şu anda idam yok. Şu anda seni ucu belirsiz şekilde hapse koyuyorlar. Bir zindana atıyorlar. Yarın bir gün kimseyle de görüştürmeyecekler. Mesajını da taşımasına izin vermeyecekler. Şimdi bakma. Yine avukatlara falan zorlaştırıyorlar da hani avukatlar bir şeyler biriktiriyor en azından İmamoğlu'yla görüştüğünde. Arada da böyle bir avukatlara operasyon yapıp bilgisayarlarına, flash disklerine el koyuyorlar falan. En azından savunmayı da eş zamanlı takip ediyorlar. Ondan yani, yoksa var ya bak Ekrem İmamoğlu'nu göreceksiniz. Vakti gelecek avukatlarıyla bile görüştürmeyecekler. Yani bu iş orada kaybedildi. Bazen zamanlama önemlidir. Şimdinin FETÖ'cüsü zamanının mesela altın ayakkabılı futbolcusu Hakan Şükür Bologna'ya mesela Galatasaray'ın UEFA aldığı sene çok güzel bir kafa golü atmıştı. Böyle havada inceden bir asılı kalmıştı. Güzel havada gerilerek vurmuştu. Aynı o golde mesela düşünün Hakan Şükür'ü, yarım saniye geç zıpladığını düşün. Ya da yarım saniye erken zıpladığını düşün. Her halükarda top kafaya oturmuyordu. Zamanlama bazen bu kadar önemli hayatta. Her şeyi belirliyor. Her şeyin belirleyicisi oluyor o yarım saniye bazen. İşte Cumhuriyet Halk Partisi benim kendi kanaatime göre Recep Tayyip Erdoğan'ın bu İmamoğlu operasyonundan on dokuz Mart darbesinden sonra verdiği reaksiyonla aslında mevcut düzeni kabullenmiş bulundu. Hatta biz bu süreçte artık yani Bahçeli'ye seslenmeler, Bahçeli'den yardım dilenmeler falan bile gördük de şimdi iyice muhalefeti de gömmeyelim. Yarın bir gün gene seçim sattım haline girildiğinde burada hepimiz böyle ay yıldızı bayraklarla tabii ki muhalefeti destekleyeceğiz mecbur. Ama en azından bu sesleri şu an çıkarmamız lazım. Çünkü muhalefete muhalif seçmenin biraz yön ve akıl vermesi lazım. Özgür Özel'in bu tek başına yapacağı iş değil, bu çok belli. Ve bugünlerde özellikle yani Ekrem İmamoğlu'yla iş yapan bakın yandaşların bile hain ilan edilip haklarında soruşturma açıldığı günlerde Cumhuriyet Halk Partisi giderek özellikle güç sahibi kesimlerden kendisine daha daha az destek bulmaya başlayacak. Bunu da bir kenara not edin. İlerleyen dönemlerde bu mücadele böyle aksatıldıkça ve sarkıtıldıkça ilerleyen dönemlerde mücadele etmek olabildiğince daha da zorlaşacak. Peki ne yapmak lazım derseniz de benim tahminime göre, yani benim şahsi kanaatime göre Önce iktidarın hatası, iktidarın zor durumu, iktidar zor durumda. Erdoğan pişman mı? Erdoğan yakınındakilere İmamoğlu davasını acaba mı dedi falan filan gibi böyle saçma sapan hayaller kurmaktan hemen vazgeçmek lazım. Şu anda da mesela böyle muhalif yayın yapanların birçoğu, hani ünlü isimlerden bahsediyorum, hep buradan böyle demiri tavında dövüyorlar, anladın mı? Muhalifleri hep burada bir ısıda tutuyorlar yani. Diyorlar ki işte ya iktidar zor durumda, İmamoğlu güçleniyor, anketler şöyle çıkıyor, böyle çıkıyor ama bakın en başta ilk başta ne dedim? Venezuela'da dedim geçen sene yüzde elli bir zor olan adam ki diktatör kendisi, ki dünyanın en komik seçiminde yüzde elli bir aldı. Hiçbir ülke tanımadı neredeyse seçimi. Bu sene ama yapılan seçimde çok daha adil görünen, çok daha denetime açık bir ortamda doğrudan yüzde seksen küsur aldı. Ve meclis çoğunluğunu böyle killer, yani katil bir şekilde ele geçirdi, anladın mı? İstediğini yapar artık bu saatten sonra. Muhalefetin de içine girdiği bu zor durumlarda belediye başkanların takır takır içeri alınıyor. İşçilerin grev yapıyor. Sokakların çerçöp içinde yine. Yani önümüzde bir seçim olsa verdiğin bu malzemenin büyüklüğü artık yani Recep Tayyip Erdoğan'ın böyle ağzının kenarından yalanıyordur ya, anladın mı hani? Heyecanlanıyordur yani. Ulan yendim demiştir ya. Şu anda zaten bir zafer sarhoşluğu içinde hareket ediyor. Görüyorsunuz yani pervasızca hareket ediyor. Çünkü o da biliyor. Bu, bu noktadan sonra oraları çok oynadı o, anladın mı? Buraları çok geçti o. Bundan sonra artık bu bölümün bittiğini biliyor. Ama peki neden muhalefet sürekli işte iktidar zor durumda falan diyor? Bak bir tane küçük bir fıkra anlatayım. Adamın bir tanesi binmiş Ferrari'sine, yeni aldığı böyle lüks bir arabasına diyelim artık. Gidiyor mesela yolda. Tam böyle ışıkların orada arkadan biri buna çat vurmuş. Adam tabii sinirlenmiş, inmiş arabadan, yeni aldığı lüks bir arabaya arkadan vurulmuş. Arkadaki araba da böyle kırık dökük bir araba yani, anladın mı? İçinden inmiş böyle fakir garip kuraba bir adam. Başlamış abi çekmeye. Abi işte ben şöyle fakirim, böyle param yok. Sen zengin birine benziyorsun. Ben bir eşeklik, bir hata, bir mallık ettim. Abimsin, babamsın, beni affet falan filan. Ben demiş ömür boyu çalışsam bu parçanın parasını ödeyemem. Adam da demiş ki yani ne diyeyim kardeşim yani la havle ve la kuvvete demiş. İlla billahi lazım göndermiş adamı yani. Tamam demiş, bin arabana yani ben yaptırırım bunu demiş. Adam ondan sonra binmiş arabasına, ışıklarda böyle sola doğru çıkarken aynı adam bu sefer de yan taraftan çat patlatmış buna. Ya işte abi şöyleydi böyleydi falan bilmem ne, yalvarma ağlama modu falan, biliyorsun zaten senaryoyu. Adam demiş ki Allah belanı vermesin ya. Tamam demiş, bin hadi ya demiş. Bin, bir şey istemiyorum demiş yani, git başımdan. Sonra adam binmiş arabasına artık neyse yol almış, tam böyle ışıklara doğru gelmiş ama tekrar kırmızı yanmış. Adam durunca arkadan <laughs> bizim adam pat diye bir daha patlatmış. Adam da demiş ki yani bu nedir ya, bu şaka mı yani, bu ne geliyor benim başıma şu an? Tam böyle sinirle arabadan inerken arkadaki böyle camı açmış, pencereden kafayı çıkarmış, demiş ki abi benim ben demiş, bin demiş, devam et demiş. Yani şu an bizim muhalefetin de içinde bulunduğu durum bu, anladın mı? İktidar vuruyor vuruyor vuruyor.
Bizim muhalefet diyor ki evet ben de diyor Devlet Bey'in çağrısına katılıyorum diyor. Ya kardeşim sen nasıl Devlet Bey'in çağrısına katılıyorsun? Neden katılıyorsun Devlet Bey'in çağrısına? İmamoğlu'nun şirketlerine el konduğu gibi senin eczanelerine henüz el konulmadığı için mi? Ya da ne bileyim İmamoğlu içeride sen dışarıda mitingler yapıyorsun, halkı selamlıyorsun, maratonlarda koşuyorsun diye mi? Nasıl sen Devlet Bahçeli'nin çağrısına katılırsın? Kimden neyin yardımını istiyorsunuz abi siz ya? Şempanzeler yakalamış, gorilden yardım istiyorsun ya. Lan emri veren o zaten. O gönderdi zaten onları o senin yanına ya. Ama işte bak bunun farkında bile olmayınca ne bileyim yani ondan sonra üretilen politikalar bir kere sen yanlış tepede bekleyince e tamam düşman gelmeyecek ki senin tepeye. Sen yap planını yap, istediğin kadar yap. Yanlış yerden baktığın zaman doğru karar almak artık ondan sonra çok zor oluyor. Çünkü sen sürekli yanlış veriye dayalı karar alıyorsun artık. Eğer büyük bir tesadüf olmazsa aldığın kararların doğru olma olasılığı çok düşük. Ve biz C H P'nin sürekli yanlış yerden baktığını mesela yıllardır aslında bir nebze söylüyoruz ama yani tutunacak başka dalımız yok. Bir oluşum olmadı ki Türkiye'de şöyle herkesi bir şöyle bir kendine getirsin, anladın mı? Buna hiç kimse izin vermiyor. C H P de izin vermiyor böyle bir şey olmasın. Bak Tanju Özcan nasıl bir tehdit mesajı attı? Kılıçdaroğlu'na tweet attı. Dedi ki işte bak beni kızdırma, şunu söylerim, bunu açıklarım. Zamanında işte satın alınan delegelerden bahsetti. Belediye başkanlarına yapılan böyle psikolojik baskıdan falan filan bahsetti. Ve İnce'nin bu seçimi kaybetmesinin Kılıçdaroğlu yüzünden olduğunu bir şekilde söyledi orada. Ve dedi ki beni kızdırmayın açıklarım. E şimdi yani kardeşim sen nasıl vatanseversin? Sen vatansever misin? Sen böyle ondan sonra bana paragraflar dolusu, ansiklopediler dolusu yazı yaz, tweet at. Ne bileyim git belediyende Suriyelileri istersen yakaladığın yerde tekme tokat döv. Şimdi bu senin yaptığın vatanseverlik mi? Sen yıllardan beri bu ülkenin geleceğini değiştiren ve ondan sonra da bugünleri hala etkilemeye devam eden bir takım çok önemli olaylar biliyorsun ve bunları kafan atarsa mı açıklayacaksın? Şantaj mı yapıyorsun karşındaki eski genel başkanına bu yüzden? Yani Kılıçdaroğlu savunmuyorum ha. Ben bunların sadece zamanında açıklanması gerektiğini düşünüyorum. Sen siyasetçisin ya. Sen iş adamı değilsin ki. Sen influencer da değilsin. Sen zaten işin bu. Sen çıkmışsın demişsin ki ben demişsin kardeşim gönüllüyüm. Bu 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 konularda halkıma liderlik edeceğim demişsin. Bu mu senin liderliğin? Halktan bir şey gizliyorsun liderlik ettiğin halktan. E biz ötekileri niye eleştiriyoruz o zaman? İşte her zaman diyorum bak, ırka dayalı kör milliyetçilik yapıp da ben daha tutarlı davranan adam hayatımda görmedim. Sürekli bir partizanlık, sürekli bir bir şeylik, sürekli bir aşırı uçlara kaçma. Metrobüste adama yumruk attılar. Hepimizin kanları gerildi, canı gerildi değil mi böyle? Ben açık söylüyorum yani. Ben ilk izlediğimde şoka girdim. Şok oldum yani. O esnada orada olup da müdahale etmeme, yani kendimi hapse mapse attırmama şansım yok. Ya da kendimi öldürteceğim orada birilerine. Yani imkan yok durmama, değil mi? Ama şimdi iki gün sonra düşündüğümde de mesela şey diyorum. Evet tamam böyle bir şey yaşandı. Ancak ne yapalım? İdam mı edelim? Yani iş oraya geldi şimdi. Mafya falan tehdit ediyor. Karşı taraftaki adama mesela hediyeler verildi, bir şeyler oldu, yardım edildi falan. Ama yani böyle öyle bir uçlarda savruluyoruz ki uçlarda savrulmanın kişiye zerre kadar faydası olacağını da bu hayat bize hiç göstermedi değil mi? Her zaman aklın yolunu, Yani makul olanı hiçbir zaman bırakmamak gerekir. Ama maalesef özellikle son siyasi kavgaların artık böyle halka bu kadar sirayet etmesiyle beraber halkın da böyle hani en azından bireyler bazında, küçük gruplar bazında artık eskisi kadar böyle tutarlı davranmadığını görüyoruz. Tutarlı kararlar veremediğini görüyoruz. İşte bunlar da Türkiye'yi bu şekilde bir siyasi iklimin içine itmekten kaynaklanıyor. Aslında yani her şeyin yine sebebi iktidar ama bir de bu iktidarla mücadeleye niyetlenip bu mücadeleyi yapamayan ama başkasının da bu mücadeleyi yapmak için öne çıkmasına da izin vermeyen, onlarla da rekabet yapan bir muhalefet. Şimdi ülkeden konuştuk. Genelde iç siyaset konuştuk zaten ama dış siyasetle alakalı bir detaylı bölüm yapacağım birkaç gün içinde. Ama şimdiden söylemem gereken bir şey var. Arkadaşlar, Ukrayna-Rusya savaşına dikkat edin. Zaten bütün bu insanlık tarihindeki en büyük askeri devrimlerden birini yapıyor şu anda bu savaş. Drone saldırısında F P V dronlar var ya, böyle hani first person dronlar. Doğrudan senin böyle drone'a bağlı bir kameradan mesela hani uçuşu doğrudan pilot olarak izlediğin ve bu dronları kamikaze drone olarak kullanıyorlar. Yani bu drone gidip de bir şeyin üstüne gidip ona bomba atmaktan ziyade hızlı bir şekilde gidip ona çarpıyor ve çarptığı şeyin üzerinde patlıyor. Ve bu dronları yapmak şu anda Ukrayna büyük bir üretim içinde. Yani Ukrayna'da şu an herkes, halk, eskiden böyle düğün çekimi yapan, drone çekimi yapan eski kameramanlar, eski oyuncular, bilgisayar oyuncuları falan herkes şu anda drone pilotluğu öğreniyor. Ortalama beş yüz dolar maliyeti olan bu kamikaze dronlardan uçurmayı ortalama bir ayda öğreniyorlar. Ve Rusya'nın yıllarca eğittiği pilotlarının kullanması için yapılan o milyon dolarlık savaş uçaklarını bu üç yüz beş yüz dolarlık dronlarla eski bilgisayar oyuncusu gençler patlatıyorlar şu anda. Savaş artık bambaşka bir yere evrildi. Ama bakın bu neden önemli? Şimdi bu konuya neden girdim? Çünkü dün Ukrayna bir saldırı düzenledi Rusya'ya. Saldırı da ilginç bir saldırı. Yani bence tarihin en ilginç saldırılarından biri. Biraz daha detaylarına bakacağım artık. İyice daldım ama biraz daha kafamda artık detayları oturtmam lazım. Çünkü biz bakın Pearl Harbor gibi bir olaya şahit oluyoruz şu anda. Ukrayna gizli bir şekilde, bir şekilde yani bir operasyonla içinde bu kamikaze dronların olduğu tırları kamufle bir şekilde Rusya sınırlarının içlerine kadar sokuyor ve aslında bu dronların menzili on beş kilometreyi geçmediği halde havaalanının dibine kadar bu dronları tırlarla yanaştırıp bu havaalanlarında konuşlanmış olan askeri hedefleri vurdular. Ve öyle ağır hasar verdiler ki Rusya'nın toplam bu hava bombardıman gücünün neredeyse beşte birini kaybettiğine inanılıyor. Tabii ki Rusya'nın bunu yerine koyması mümkündür. Yani Rusya aktif üretim yapan silah fabrikalarına sahip ama biz bugün Rusya gibi bir kuvvetin, yani bırakın Amerika Birleşik Devletleri'ni, elindeki nükleer güç olmasa bugün Avrupa Birliği ile dahi asla baş edemeyeceğini en azından net şekilde görüyoruz. Ve şimdi Rusya'nın savaşın başından beri aldığı bu en ağır hasarlı saldırından sonra, ki bu saldırının yapılış şekli de gerçekten karşı tarafın Gururunu, onurunu kırıcı, yani irite edici bir saldırı şekli. Nasıl bir tepki vereceğini merak ediyoruz. Umarız Putin bugüne kadar olduğu gibi yine bu nükleerle alakalı konularda böyle bir cesaret bulup da o konuların içine dalmaz. Bugüne kadar olduğu gibi geride kalır nükleer konusunda diye umut ediyoruz. Bu da önümüzdeki günlerde, hatta belki önümüzdeki yıllarda dünya siyasetini kökünden değiştirecek bir saldırıydı arkadaşlar. Ukrayna bize ve tüm dünyaya, yani tabii ki her şey, herkes eleştirilebilir. Burada Rusya da eleştirilir, Ukrayna da eleştirilir. Savaşın hiçbir şekilde zaten övünecek bir tarafı yok ama Ukrayna tüm dünyaya biraz da nelerin mümkün olduğunu gösteriyor. Yani biraz bizim aklımızın, tahminlerimizin aldığının çok daha üstünün de mümkün olduğunu gösteriyor. Zaten şu anda aklı başında ülkelerin tüm böyle ordu kurmayları, büyük generalleri vesaire deli gibi şu anda Ukrayna'nın yaptığı bu stratejik atak ve savunma yöntemlerini inceliyorlar. Özellikle bu drone savaşlarında. Bunu da söylemiş olayım. Bugünlük bu kadar olsun. Yine Melih Gökçek'in, üstadımızın, yani Fatih Altaylı ile açtık. Onun da bayıldığı karakterlerden olan Melih Gökçek'le bitirelim yine. Melih Gökçek'in sorduğu soruyu soralım. Hırsız dediğinizde bu ülkede aklınıza kim geliyor?